Türkiye'yi karış karış gezerek bölgedeki ekonomik ve sosyal yapıyı ekranlarınıza taşıyan Güven Gökdoğan, Yüksel Doğan ve Tufan Kapçıoğlu birlikteliğindeki ekibimiz bu hafta Tekirdağ ilini ziyaret etti. Coğrafi konumu dolayısıyla stratejik önem taşıyan Tekirdağ ili, Anadolu ile Balkanlar arasında bir geçit bölgesidir. İstanbul'a yakınlığı sebebiyle de önem taşıyan bu bölgede yaşayan ekonomik ve sosyal hareketlilik hakkında Tekirdağ Belediye Başkanı Operatör Doktor Adem Dalgıç'tan bilgi aldık.
Evet sevgili seyirciler, A T V Eurotrend programı olarak Tekirdağ Belediye Başkanlığı'ndayız. Tekirdağ Belediye Başkanı Sayın Adem Dalgıç'la beraberiz. Sayın Başkanım, öncelikle sizi bir tanıyalım. Ne zamandır görevlisiniz?
Ben bu görevde daha çok yeniyim. yirmi dokuz Mart seçimleri neticesinde belediye başkanlığını kazandım ve yaklaşık beş aydır henüz bu görevdeyim. Ben aslında bir hekimim ve bin dokuz yüz doksan beş yılından beri Tekirdağ'da görev yapmaktaydım. dört yılda başhekimlik sürecimiz var. Bu çalışmalardan sonra da bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanlığı için aday oldum. Halkımızın takdiriyle de şimdi bu görevi yapmaya çalışıyoruz.
Başkan Adem Dalgıç, Tekirdağ bölgesine yönelik genel tespitlerde bulundu.
Tekirdağ, Trakya'da çok güzel bir coğrafi konuma sahip bir şehir. Ama ne yazık ki hizmete de aç bir şehirdi. Biz öncelikle deniz kıyısında olmamız nedeniyle denizimizi kullanalım istediğimizi halkımıza anlattık. Bir deniz şehri olalım, denizimizde iç içe yaşayalım istedik. Bunu anlattık. Denizimizde spor yapılabilsin, denizimizde balıkçılık yapılsın, denizimizde ulaşım imkanları olsun, deniz otobüslerimiz çalışsın, yüzülebilsin, ya kenarlarında işte beş yıldızlı oteli veya restoranları olsun. Böyle bir e, Tekirdağ hayal ettik. E, ama e, ne yazık ki e, kanalizasyonumuz bizim burada arıtılmadan denize verilmekte. İki yerde, üç yerde e, pompalama sistemimiz var e, derin deşarj yapmak için ama e, yeterli değildi bu. E, açıktan akan yerlerde vardı. Ve biz şimdi e, biyolojik arıtma sistemini e, şehrimize kazandırmak için e, çalışıyoruz ve eminim çok yakın bir zamanda da bunu gerçekleştireceğiz.
Tekirdağ Belediye Başkanı Operatör Doktor Adem Dalgıç, uyguladıkları kent sistemi sayesinde vatandaşa daha iyi hizmet götürebildiklerini dile getirdi.
Özellikle kent bilgi sistemi için de bayağı bir mesafe kat ettik. E, kent bilgi sistemini yerleştirebilirsek vatandaşımızın e, ne durumda olduğunu çok daha iyi bileceğiz ve onlara çok daha iyi hizmet götüreceğiz. Bu kent bilgi sistemiyle bizim e, çalışmalarımız çok hızlanacak, çok rahatlayacak ve her şey kontrol altında olacak. Bu da çok önemli. Kayıt ve kontrol altında olmasına çok e, önem veriyoruz.
Başkan Adem Dalgıç halkla iç içe olmaya büyük önem verdiklerini dile getirdi.
Halkımızın e, bizden beklentilerini biz biliyoruz. E, gerçekten sorunları tespit ettik. Bunu hem seçim öncesinde söyledik hem halen söylüyoruz. Sorunları biliyoruz, tespit ediyoruz. Ama bunların dışında e, yaşadıkları sorunları hiç çekinmeden her zaman bize getirsinler. E, rahatlıkla bize gelebilirler. Kapımızın her zaman açık olduğunu tüm Tekirdağ halkı biliyor. Bunu çok açık söylüyorum. Seçimden önce söyledim. E, benim odamın kapısı kapanmayacak dedim ve beş aydır kapanmadı. Çok rahatlıkla bize gelebilirler. Nitekim geliyorlar da. Sorunlarını bize söylesinler. Ancak e, çözümler konusunda e, bazılarını anında gelen e, şikayetin niteliğine göre anında çözebiliyoruz. Fakat bazıları da takdir edersiniz ki zaman isteyen e, sorunlar oluyor. Dolayısıyla o konuda da sabırlı olmalarını istiyorum.
Tekirdağ Belediye Başkanı Doktor Adem Dalgıç, tüm Tekirdağ halkını kucaklayıcı bir anlayışa sahip olduklarını dile getirdi.
Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir Tekirdağ Belediye Başkanlığı olarak bütün Tekirdağ'ın başkanlığı olduğumuzu biliyoruz. Yani hem her ne kadar bir parti kanalıyla seçilip gelseniz de bu bütün